Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız benimkiler? Arkadaşlar şimdi aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Şöyle bir genel gidişatlarına bir bakalım hep birlikte. Ee, kategori kategori bakacağım. Zihni, kalbi, eylemi şeklinde. O yüzden bakalım neler olacakmış onun hayatında. Zaten ben niyetimi daha önceden almıştım sizlere açılım yapmak için. O yüzden hemen başlıyorum. Şöyle bir detay detay bakalım sizinkiler neler söyleyecekler bize. En güncel durumları, en güncel enerjileri ne durumdaymış. Sizde ne var ne yok arkadaşlar? Sizler nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Aklınızdaki kişiler olmadan da inşallah yaşamayı çok güzel bir şekilde öğrenmişsinizdir. Çünkü Yaradan ne diyor? Her kimi benden çok seversen onu senden alırım. Hani onsuz yapamam deme, seni onsuz da yaşatırım diyor. O yüzden onlarsız kalmadan evvel onlarsızmış gibi hayat yaşamaya alıştırırsanız kendinizi bu kadar ağır sınavlar yaşamazsınız. O zaman daha kolay sınavlarınız olur. Yani hayatınızın merkezine kimseyi almayın arkadaşlar. Hayatınızın merkezinde sadece sizin olmanız çok önemli yani. Bunu ne kadar çok başarırsanız bu hayatta o kadar çok kolaylıklar içerisinde yaşarsınız ve daha kolay sınavlarınız olur. Şimdi ben de sizlerin gidişatına bakacağım. Bakayım ne var ne yok. Kolektif enerji ne durumda? Çünkü her an enerjiler değişir. Enerjinin değişmesi sizinle alakalı bir e, durumdur arkadaşlar. Yani aniden aldığınız bir karar her şeyi değiştirebilir. Bilginiz olsun. Yani sizler ne kadar dengeli ve ölçülü olursanız aklınızdaki kişiler de o derece değişip dönüşmek zorunda kalırlar. Çünkü otomatikman zaten siz değişince dünyada değişmeye başlayacaktır. Yani sistem öyle çalışıyor. Evvel sen hani değişip dönüşmen gerekiyor. Ondan sonra senin etrafındaki insanların değişip dönüşmesi gerekiyor. Şöyle bir bakacağım neler var neler yok hayatınızda. Anda enerjisi bir çalışsın bakalım. Şöyle zihniyle başlayalım aklınızdaki kişilerin. Böyle kafalarının içindekilerle bir başlayalım.
Şimdi detay detay bakmamız güzeldir arkadaşlar. Yani sizlerin onları çok net bir şekilde tanımasını sağlar. O yüzden kategori kategori ben de bakıyorum ne var ne yokmuş diye şöyle. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman aklınızdaki kişiler diyorlar ki sen benim için çok değerlisin ama ben birazcık olayları zamana bırakmıştım. Evet, sana sahip çıkmam gerektiğini biliyordum ama diyor birazcık kendimi baskılıyordum. Çünkü belli başlı fırtınaların içerisindeydim diyor aklınızdaki kişiler. Sizinle iletişime geçecekler çünkü daha fazla sizlerin onlardan uzaklaşmasını kesinlikle istemiyorlar. Şu ana kadar her ne yaşattılarsa bir o kadar da pişman bir halde görüyorum aklınızdaki kişileri. Çünkü diyor ki yani şimdiye kadar bir şeyleri salı vermek istemezdim ama salı vermek zorunda kaldım. Ama salı versem bile belli başlı olayları hani bu ilişkiye sahip çıkmadığım anlamına gelmiyor diyor. Hayatında belli başlı fırtınalardan geçiyormuş. O fırtınaları atlatana kadar sizinle bir süre e, hani bir süre daha e, kavuşmayı ertelemiş. Ama şu anda da diyor ki senin canını çok yaktım. E, yani sana çok kötü şeyler yaşattım. Sen beni çoğu kere uygunsuz bir şekilde yakaladın. Yani senin diyor hani e, benim üstümde diyor ne kadar hakkın olduğunu biliyorum. Senin canını çok yaktım. Senin yani bütün söylediklerin aslında diyor doğruydu ama ben inatla yanlış yaptım. Biraz ego çatıştırdım diyor seninle. Kendi egoları sebebiyle şimdiye kadar bir takım basiretsizlikler yaşatmış size ama şu andan itibaren artık onu istemiyor. Evet diyor yani ben artık daha düzgün bir ilişki istiyorum. Daha dengeli olmak istiyorum. Yani bir maceraya çıkmak istiyorum diyor. Aklınızdaki kişilerden size çok hızlı bir haber, çok hızlı bir eylem var. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ilahi adalet devrede. Yani o sizin canınızı yaktığı için sistem de onun canını bir hayli yakmış. Şu anda da diyor ki yani ben neden bu kadar sıkıntı çektiğimin farkındayım. Çünkü diyor yani e, sana karşı adaletsizlik yaptım. Araya üçüncü kişiler aldım. Şu anda da diyor yani e, sana öyle bir aşkla hani e, geleceğim ki diyor o kadar güzel bir aşk var ki diyor şu anda sen bile şaşıracaksın. Kendi alışkanlıkları yüzünden çok acılar çekmiş. Çok böyle bu kişi belli başlı büyük olaylardan geçmiş. O yüzden de diyor ki hani geleceğim bir an evvel seninle iletişime geçeceğim dediği bir süreç var. Bakalım ne derece başarabilecek? Onu göreceğiz tabii ki. Şimdi aklınızdaki kişiler yani e, şu aralar böyle bir hayli zorlandıklarını görüyorum. Yani çünkü e, ilahi adalet bakın hem zihninde hem kalbinde çıkıyor. Yani adaletin Her türlü durumuyla şu anda karşı karşıya. Yani ne yaşıyorsa sizden biliyor. Yani diyor ki ben şu anda ne yaşıyorsam sana yaşattığımın bedellerini ödüyorum diyor. Çok net bir şekilde bunu artık farkına varmış. Daha fazla kaçamıyor. Bakın kendi içine döndüğü zaman içe dönüş kartı var. Yani çok değerli, kıymetli bir karttır. Kendi iç dünyasına döndüğü zaman yani bütün olan bitenin farkında. Hani yüreğiyle, bütün her şeyle biliyor ki ilahi adalet yani onu kırdığı yerden kırdı. O sizin canınızı yaktı. Yani adalet de tabii ki şu anda devrede. Onun da canı yanıyor. O da böyle e, belli başlı olaylardan çıkmış. Çünkü zaten mukadderat kartıyla tekrardan veriyor. Yani kadersel bir olay. Yaşanması gerekiyordu, yaşandı. Ama burada şuna dikkat edin. Bu aranızda hani kıyamet kopmuş ya, bu kopan kıyametin e, artık bir şeylere değmesi lazım. Yani bir şeylerden artık herkesin dersler çıkarması lazım. Hiçbir şey öyle artık boş olmaması lazım. Aklınızdaki kişiler bunun net bir şekilde farkına varmışlar. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki e, ben diyor sana karşı çok bağlıyım, çaresizim, evet aramızda kıyametler koptu diyor ama ben başarmak istiyorum. Yani ben bir şeyleri zamana bırakmıştım ama zamanı geldi diyor. Artık sana karşı çok yükseldim, seni başkalarıyla kıyaslıyorum ama seni kaybetmeyi göze alamam diyor. Yani sen bir yana, dünya bir yana. Çünkü diyor bizde hani aramızda kozmik bir bağ var. Yani kadersel bir olay var aranızda. Ruh eşi olabilirsiniz, ikiz alev olabilirsiniz. Yani burada evet aklınızdaki kişilerle sizler bir karmaşanın içinde evet kaybolup e, birazcık e, böyle bir labirentte sıkışır gibi hissetmişsiniz. Bunu sizler de birazcık yaşamışsınız. Hani niye hayat bu kadar üstüme üstüme geliyor diye. Ama burada kadersel bir olay var. Yani kader her ikinizin de tekrardan bir araya gelebilmesi için her ikinize birden belli başlı böyle bir olaylar yaşatmış, belli başlı sıkıntılardan, sınavlardan geçmişsiniz. Aklınızdaki kişi diyor ki yani ben kendi kendimi çok yargılıyorum. Senin bana karşı düşman olduğunu biliyorum diyor. E, çünkü sana çok haksızlıklar yaptım ama kader diyor. Yani burada kadersel olarak size yapılan haksızlıklar var. Yani birinin gelip bu acıları size yaşatması lazımmış. Başka türlü çünkü sizlerin de dengeye gelme imkanı yok. Aklındaki kişi diyor ki hani diyor sen biz yarım kaldık zannediyorsun ama diyor biz yarım kalmadık. Ben gitmem gereken bir yol var, oraya gideceğim. Kendimi daha fazla böyle dışlanmış gibi hissedemem diyor. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Zamana bıraktığım ne varsa artık vakit geldi diyor. Ben iyileşiyorum ve e, her iyileştikçe diyor sana karşı biraz daha yükseliyorum. Daha fazla böyle yanlışlarımı, hatalarımı görmeye başladım diyor. Çok güzel yani aklınızdaki kişi bir geçitten geçiyor. Yani bir sayfa kapanıyor, yepyeni bir sayfa açılıyor. Çünkü aklınızdaki kişiler neyin ne olduğunu şu anda daha net bir şekilde farkına varmaya başlamışlar. Enerji çok güzel, çok hızlı akıyor. Sevdim yani. Zaten ee, kişi de bunun farkında. Hani diyor ki ben geleceğim seninle yepyeni bir sayfa açacağım. Yani burada eylem var. Siz e, ne derseniz deyin. İster kabul edin, ister kabul etmeyin ama aklınızdaki kişiden size bir eylem var tekrardan. Çünkü aklınızdaki kişilerin de sizlerin de hayatında belli başlı fırtınalar var. Bu fırtına bu sefer her ikinize birden veriyor.
Yani sizin hayatınızda da olaylar, fırtınalar var. Aklınızdaki kişinin hayatında fırtınalar var. Çünkü sistem ikinizin de ayrılmasını istemiyor. Yani diyor ki ikiniz de kavuşacaksınız. Ya şimdiye kadar zaten hani tarotla yapılabilecek şeyleri, danışmanlıkları zaten belli başlı kanallar olsun, ben kendi kanalımda olsun veriyoruz size. Hani bu saatten sonra bu kadar mesela tarot dinliyorsunuz, dersler alıyorsunuz. İşte bu aldığınız dersleri kullanma vakti şimdiki. Aklınızdaki kişiler çünkü yepyeni bir sayfa açacaklar sizle. Şimdiye kadar öğrendiğiniz hayat derslerini artık tek tek uygulama vakti. Hiçbir şeyi unutmayın. Ee, hayatınızda biraz daha alıcılığa geçin, biraz daha dengeye gelmek zorundasınız. Çünkü burada kaderiniz değişecek. Bir sayfa kapanıyor, yepyeni bir sayfa açılıyor. Aklındaki kişi diyor ki sen benden beklentin neyse ben o beklentiyi karşılamak üzere geliyorum. Sen benim için değerlisin. Bir dediğini iki etmek istemiyorum. Ben artık katılım yapacağım. Herkesi gerekirse icap ederse dünyayı karşıma alacağım. Zaten hayatında bir fırtına var. Zaten her şey üst üstüne geldi diyor. Şu anda aklınızdaki kişi çok büyük bir yalnızlıktan geçmiş zaten. Kötü günlerden, zor zamanlardan geçmiş. Ve şimdi diyor ki yani ben geleceğim artık sana karşı diyor bir şeyleri yapma zamanı. Yani aklınızdaki kişiler diyor ki senin beni affetmene ihtiyacım var. Evet, çünkü çok günah işler işledim. Ee, ama kendi kendimi keşfetmem için diyor bu yaptığım hatalara, bu yaptığım günahlara, bu yaptığım yanlışlara ihtiyacım vardı diyor. Başka türlü senin değerini anlayamazdım diyor. Yani burada aklınızdaki kişiler çok güzel bir şekilde olgunlaşıyorlar ve olgunlaştıkları için size rahat bir şekilde gelebiliyorlar. Yani burada biraz sizin şefkatinize ihtiyacı var. Yepyeni bir vizyonla gelecek zaten bu gelen kişi. Evet, arada bazılarınızda karma var ama o karmalara ölüm verdi. Direkt ölüm verdi. Yani aranızda karmalar falan varsa ölüyorlar artık. Zaten ölmüşler, kömenleri yok yani. Bu insanlar ya şu anda hayatlarından gitti ya da yani e, bitiyorlar. Çok net söyleyeyim. Eğer aklınızdaki kişinin hayatında bir karma varsa o karma artık ölüyor, bitiyor, yok olmaya mahkum zaten. Yok olmuş, bitmiş. Sadece bu haberi ya siz aldınız ya da almak üzeresiniz. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle bir olmak istiyorum. Yaptığım tilkiliklere de yaptığım politikalara da artık utanç duyuyorum. Hicap içerisindeyim. Onaylamıyorum diyor. Ben de içinde bulunduğum bu olaylardan dolayı pişmanım. Hani seninle kavuşmak istiyorum ya. Birazcık sadece evet senin hani beni affetmene ihtiyacım var diyor. Yani sen beni affedersen ben zaten yapmam gerekeni biliyorum. Ee, çok dualar ediyor aklınızdaki kişi. Aşırı derecede sizi kaybetmemek için dualar ediyor. Geldiği zaman biraz hırslı gelecek çünkü sizinle yepyeni bir sayfa açmak istiyor. Manevi aşka gelmiş. Tamam, şimdiye kadar hep mantık çalıştırmış ama artık diyor ki mantığım devre dışı. Sadece ama sadece kalbimle hareket ediyorum. Yani burada sistem Sizi mantığınızla hareket etmeyi öğretti. Aklınızdaki kişiler de kalbiyle hareket etmeyi öğretmiş. Öğretmiş. Bunlar bu dersi almışlar, geliyorlar zaten. Bakalım burada ne dedi? Sebat. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Doğru. Yani burada kendinizi e, fethetmeye ihtiyacınız var. Bir tane daha alalım. Kılıçları nasıl? Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol dedi. Tamam. Bir tane daha bakayım. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Yani eskiden o hani sabırla beklediği zamanlar, mantığını çalıştırdığı zamanlar devre dışı. Şu anda eski eskide kaldı, geçmiş geçmişte kaldı. Yepyeni bir sayfa açılacak. O yepyeni açılan sayfalara da yani o kadar güzel bir şekilde çıkacaksınız ki burada doğan güneş artık sizin güneşiniz olacak ve çok güzel bir vakit var burada. Bir bakayım hani ne zaman olur, hangi harflerle olur. Şöyle bir harflerden de bakalım, zaman da alalım. Ay. Kaç var? üç var. Bir tane daha üç var. Bir de sekiz var. Bazılarınız üç vakte kadar, bazılarınız e, yine üç vakte kadar, bazılarınız da sekizli vakitlere kadar. E, eğer adında soyadında M harfi varsa aklınızdaki kişilerin, Q harfi varsa, çünkü yabancılar da bizi takip ediyor. E, adında veya soyadında C harfi varsa, C, adında veya soyadında S harfi varsa, adında veya soyadında Z harfi varsa, adında veya soyadında D harfi varsa, adında veya soyadında F harfi varsa aklındaki kişi sana geliyor. Çok güzel bir kavuşma olacak. Onun hayatındaki o karması da ölüyor, bitiyor. O yüzden çok güzel bir kavuşma seni bekliyor beni dinleyen arkadaşım. Ben bu açılımı çok sevgiyle alıp kabul ediyorum. Sen de kendi hayatına alıp kabul edebilirsin. Şöyle bir de melek destemden de senin için bir tane cümle duymak istiyorum. Kulaklarım bir şey daha duymak istiyor. O kadar güzel bir şey ki. Bak burada diyor ki geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Zaten sizler de geçmiş hakkında hayaller kuruyorsunuz. Bir tane kart daha aldım. Büyücü geldi. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür dedi. Yani hayat çok büyülü. Sadece sizler de kendi tabularınızı yıkın. Yani aklınızdaki kişilere de kızmanın bir manası yok. Herkes hata yapabilir. Birazcık bu hayatta esnekliği öğrenmemiz gerekiyor hepimizin. Yani bu kadar sertlikle, öfkeyle, kinle hiçbir yere varamayız. Keskin sirke kendi küpüne zarar verir her zaman için. Olan oldu, biten bitti. Aklındaki kişi diyor ki yani e, ben diyor geleceğim, yepyeni bir sayfa açacağım. Zaten kartlar bile diyor yani hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Yani hayatın büyülerinin artık tadını çıkarma zamanı. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.